Geldiniz. Bugün sizlerle harika bir brokoli çorbası tarifim var. Lezzetli bir çorba arkadaşlar. Kıvamı, tadı, dokusu şahane bir çorba arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Hiç vakit kaybetmeden. Oldukça pratik ve basit bir çorba arkadaşlar. Bir orta boy büyüklüğün brokolim var arkadaşlar. Onu güzelce yıkadım. Havuçlarımı da yine aynı şekilde havuçlarımı soymaya başlıyorum. Havuçlarımı güzelce soydum arkadaşlar ve şimdi artık gelişi güzel bir şekilde brokolimizi doğrayalım. Doğramasında herhangi bir sıkıntı yok çünkü zaten çorba olacağı için blenderdan geçireceğimiz için gelişi güzel şekilde bütün malzemelerimizi doğrayalım. Soğanımızı da yine aynı şekilde doğrayalım. Havuçlarımızı da. Tüm malzemelerimizi güzelce doğradık arkadaşlar. Şimdi ocağa alıp altını açtım. Üzerine geçecek kadar suyunu ekliyorum. Tabi bu arada arkadaşlar unutmuştum patatesimi koymaya. Bir tane de orta boyu patates var. Patatesimizi de yine aynı şekilde doğrayıp malzemelerimizi üzerine koyuyoruz. Ve haşlamaya bırakıyoruz bütün sebzelerimizi. Ara ara karıştırırsak hepsi beraber pişmiş olacak arkadaşlar. Yaklaşık yirmi beş dakika pişerse iyice yumuşamış olacaktır malzemelerimiz. Evet arkadaşlar, artık bütün sebzelerim güzelce haşlandı. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve blenderdan malzemelerimizi geçireceğiz. Eğer dilerseniz tabii blender kullanmak istemiyorsanız bir tane tel süzgeçle de malzemelerinizi ezip çorbanızı hazırlayabilirsiniz o şekilde. İyice pürüzsüz hale gelene kadar blenderdan geçirelim.
Hafif topaklarının kalmasını istiyorsanız arkadaşlar birazcık daha az geçirebilirsiniz. Ama ipek gibi olmasını istiyorsanız blenderdan iyice geçirin pürüzsüz hale gelene kadar. Bu kıvam benim için yeterli oluyor. Şimdi blenderımı bir kenara alıyorum. Ve diğer tenceremi ocağıma alıp altını açıyorum. Tenceremin içerisine bir iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. iki üç yemek kaşığı da sıvı yağ. Tereyağımı erittikten sonra üzerine bir yemek kaşığı tepeleme un ekliyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tepeleme unumu da ekledim. Ve unumun kokusu çıkana kadar karıştıra karıştıra kavuruyorum. Kavrulan unumuzun üzerine bir su bardağı soğuk su ve bir bardak da soğuk sütümü ekliyorum. Hiç ara vermeden topakların açılmasına kadar kavur, karıştırıyorum. Ve çorbamızı terbiyesinin üzerine ekliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ve karıştıra karıştıra çorbamızın göz göz olmasını bekliyoruz. Eğer su az gelirse arkadaşlar bu aşamada bir bardak kadar sıcak su ekleyebilirsiniz. Sebzelerinizin haşladığınız suyuna bağlı arkadaşlar. Eğer sebzenizin suyu az gelirse bu aşamada bir bardak sıcak su ekleyin. Eğer sebzenizin suyu yeterli gelirse de hiç eklemenize gerek olmayacaktır. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu serptim arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde. Benimki çok fazla pürüzsüz olmadı. Ben bu şekilde seviyorum. Dediğim gibi eğer daha pürüzsüz olmasını istiyorsanız blenderdan iyice geçirirseniz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, üzerine karabiber ekledim ve çorbam hazır arkadaşlar. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz de küçük bir yorum bırakırsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, çorbam servise hazır. Kaseme alıyorum.
Kıvamını da size göstermek istiyorum. Gerçekten denemenizi tavsiye ettiğim bir çorba arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.